Herkese merhaba. Sinema Canavarı'nın üçüncü sezon yirmi beşinci bölümüne hoş geldiniz. Ne? yirmi beş bölüm mü? <laughs> Bayağı bölüm çektik bu sene. Ve böyle de gidecek gibi görünüyor. Sanki böyle iki bin yirmi dördü elli bölümle tamamlarız gibi görünüyor. Tabii bunun yanında dün gece izlediğimleri, çizgi roman anlattığım bölümleri hiç anlatmıyorum. Bayağı bir video çekiyoruz bu sene. Sinema Canavarı çok pis gaza geldi bu sene <laughs> seyirciler. Bakalım nereye kadar gidecek. Evet, bugün sizin için dört tane filmim var. Her zaman olduğu gibi. Başka ne olacak ki zaten? <laughs> Hemen başlıyoruz. Evet. <laughs> Koptum durup dururken ya. Evet, vakit kaybetmeyelim. Angelina Jolie. Salt. Tuz. <laughs> Tabii burada salt, tuz anlamında değil de. Yani tuz anlamında tabii kızın soyadı Salt aslında. Kaç, ne zamandı <laughs> unuttum ya. iki bin üç mü beş mi öyle bir şey yazıyor değil mi burada? Çok yeni bir film değil. Ee, eşimin söylediğine göre izlemişiz galiba ama ben <laughs> hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu. Bir de yani bu, bu filmlerin yayınlandığı dönemlerde böyle Blu-ray falan koleksiyonu yapamıyordum. Yani o zamanlar çok pahalıydı Türkiye'de. Öyle e, aslında sokaktaki adam diye yapılmış şeyler bunlar ama e, tabii ki döviz farkında, e, kur farkından dolayı kolay olmuyor yani alması. O dönemlerde zaten Türkiye'de de çok fazla yoktu. Yani vardı da yani bütün filmler gelmiyordu sonuçta. Bu gelmiş midir Türkiye'ye bilmiyorum ama ben bunu <laughs> ilk defa gördüm bir ikinci el mağazasında. Vay dedim, Angelina Jolie ablamız bakayım nasıl bir film yapmış. Ya benim tarzım değil aslında, bu baba tarzı. Baba tarzı derken ben de babayım ama benim babamın <laughs> ve kayınpederimin neslinin tarzı. Onun için benim babalarım dönemi. Ya baba filmi. <laughs> Tamam mı? Böyle ajanlı majanlı, tamam mı? Ben bu, bu filmde ben birazcık daha böyle çizgi roman karakterleri, Barbar Conan falan böyle, <laughs> böyle şeylere daha çok güveniyorum. Ve korku filmleri tabii ki. Ama bunu da aldım. Şimdi Blu-ray gıcır gıcır koymuşlar orada raflara. Ve ucuz da fiyatı. E seyretmedim de filmi. Aranızda seyretmemiş olanlar da olabilir. Onun için beraber bir değerlendirelim. Ne oluyor sayın seyirciler? Angelina Jolie ablamız burada e, C I A ajanı. Çok da havalı, şekilli. E, bir çalışma arkadaşıyla beraber ofisten çıkarken, ki ofis dediğim de petrol şirketi yazıyor kapıda. Sanki içeri girdiğinde petrol şirketine gibi gelmişsin gibi <laughs> görünüyor ama aslında C I A üssü, tamam mı? <laughs> Olaya bak ya. Neyse bunlar işte çıkıyorlar. Bu diyor kocamla buluşacağım, evlilik yıl dönümümüzün. O sırada bir tane telefon geliyor. Diyorlar ki ya bir tane eleman yakaladık Rusya'dan. Ondan sonra Rusya'dan gelmiş. Yakaladık değil de herif kendisi gelmiş, tamam mı? Şunu bir sorgulayın, <laughs> tamam mı? Ya benim tam yarım saat vaktim var, hadi ben gideyim diyor.
Abi sorgu odasına giriyorlar. Çok kendine güveni olan böyle Rus bir abimiz böyle. İhtiyar belli ki böyle şey kurt, tamam mı herif? Ondan sonra çok uzatmayayım. Bu kıza diyor ki sen diyor e, Rus ajanısın. <laughs> Bu da ne diyor oğlum sen? <laughs> C I A'yim ben diyor, ne alaka? Ondan sonra yok diyor, yok. Sen, sen diyor Rus ajanısın. Hayda. Kız ondan sonra kapıya çıkıyor. Öyle bir diyalog geçiyor ki aralarında. <laughs> Çalışma arkadaşları şüphe ediyorlar kızdan. Dalga mı geçiyorsunuz oğlum diyor. <laughs> Ne Rus'u ne ajanı. Allah Allah, öyle, öyle film başlıyor. Süper aksiyon. <laughs> Yani acayip aksiyonlu. Yani zaten aksiyon filmi sonuçta. Araba kovalamaları, işte e, silahlı çatışmalar filan. Müthiş bir film. Yani eğer bu tarz aksiyon filmleri seviyorsanız dediğim gibi benim babalarımın döneminin baba filmi. Ya bunları babalar izler filan dersin. <laughs> Öyle bir film. E ben de seyrettim. Bir defa seyrettim. Şimdi koleksiyonumda da var. Belki arada işte arkadaşlarımız gelirse evde böyle ailecek bir şeyler paylaşmak istediğimizde, film seyretmek istediğimizde de böyle güzel seyredilebilecek bir aksiyon filmi sayın seyirciler. Angelina Jolie ablamız. Eşim dedi yakışmamış. Bu role Terminator üçteki kız daha çok yakışırdı dedi. Bir düşündüm böyle, evet ya o kız daha çok yakışırdı. Ama Angelina Jolie filmi artık. Bunu da böyle kabul edeceğiz sayın seyirciler. Evet, bu bölümü geçiyoruz. Pardon, bu <laughs> filmi geçiyoruz. Evet. İkinci filmimiz benim için çok sürpriz oldu bu. Yine ikinci el dükkanında denk geldi ve poşetini bile açmamışlar sayın seyirciler. Ve ben bunu yeni bir film zannettim. Taxi Driver. Eşimin söylediğine göre hep konuşulan, herkesin çok beğendiği meşhur bir filmmiş. Ne biçim sinema canavarıyım ben ya. Vallahi <laughs> hiç duymadım ya. Güya sinema canavarı. Arkada böyle bir sürü kütüphane şekiller bilmem neler. Bu filmden haberi yok. Vallahi haberim yok. <laughs> Belki çocukken seyretmişimdir, bilmiyorum. Taxi Driver, Robert De Niro. Tabii e, arkadaşım Övünç sağ olsun e, bu Robert De Niro konseptini benim kafama soktu. Övünç izliyorsun değil mi? <laughs> Geçen kendisi için dört tane Robert De Niro filmi seyredip yorumlarını yapmıştım. Doğum gününde. Ondan sonra artık şimdi şey, algıda seçicilik vardır ya, Robert De Niro filmlerini görmeye başladım. Yani da, Övünç benden o bölümü istemeseydi belki bu kadar takılmazdım ama görünce vay dedim. Bir de kapak tasarımı modern tasarım, yani yeni tasarım. Ben bu filmi yeni zannettim. Zaten Robert De Niro'yu böyle çok algılayamıyorsun burada genç mi yaşlı mı diye. Oturdum bir başladı film. Aa, bin dokuz yüz yetmiş iki yapımıymış. Bakmadım da film başlamadan önce. Ya var ya bayıldım ya. Böyle tam Charles Bukowski kitabı gibi film ya. Tam öyle yani. Yani birisi deseydi ki beni kandırmak için böyle böyle oğlum zaten Charles Bukowski yazmış senaryosunu dese abi harbi mi diye atlardım kek gibi. Gerçi inanırdım yani. Zaten tam onun dönemlerinin filmi. Tamam mı?
<laughs> Müthiş ya. Bu adamcağız yirmi üç yaşında, yani filmde yirmi üç yaşındayım diyor. Nereden anlıyoruz onu da? Ee, eski bir asker, denizci. Gelmiş ordudan ayrıldıktan sonra ne yapacak? Şehir merkezinde çalışacak. Gidiyor taksi şoförü olmak için, gece şoförü olmak için. İşte soruyorlar bir sürü, işte C V doldurtturuyorlar, pardon, form doldurtturuyorlar. Ondan sonra diyorlar kaç yaşındasın? Orada söylüyor yirmi üç yaşındayım. O zaman da Robert De Niro'nun muhtemelen o dönemde yirmi üç yaşında olduğunu anlamış oluyoruz. Tamam mı? Ondan sonra diyorlar oğlum bak bu gece işi yapabilecek misin? Bu zaten uyuyamıyorum diyor geceleri. Muhtemelen askerken herhalde bir takım e, travmalar geçirmiş olabilir. Bilemiyorum. O kısmına hiç girmiyorlar ama uyuyamıyor çocuk geceleri yani. Ve taksi şoförü olarak göreve başlıyor. Bir sürü para kazanıyor taksi şoförlüğünden. Zaten şey ne derler? Bekar. Parayı harcayacak bir şey de yok, tamam mı? Ve hayatında bir boşluk oluşuyor adamın. Tamam, şoförlük yapıyor, para kazanıyor. Parayı harcayacak bir yersi yok. Bir kız arkadaşı yok filan. Ve film başlıyor arkadaşlar. Daha bir sürü anlatabilirim filmle ilgili. Yani muhteşem detaylar var filmle ilgili ama anlatırsam bir kıymeti yok. Yani genel olarak şunu söylemeliyim yani. Askerlik görevini tamamladıktan sonra şehir merkezinde taksi şoförü olarak çalışmaya başlayan, maddi olarak herhangi bir sıkıntısı olmayan ama ruhen bir boşluk içerisinde olan genç bir adamın başından geçenler. Var ya, o kadar güzel çekmişler ki ve senaryoyu yazanlar o kadar güzel yazmış ki ya böyle seyrederken büyülendim ya. Ya bunu aslında dün gece seyrettiğim serisinde anlatacaktım ama dün gece seyrettiğim serisinde biliyorsunuz dijital platformlarda izlediğim film, filmleri anlatıyorum. Bunu Sinema Canavarı bölümüne dahil ettim bugün. Yani umarım siz de şans verirsiniz. Bu böyle eski bir filmden beklediğimin çok ötesinde bir <laughs> performans aldım diyebilirim. Dediğim gibi eşim söyledi ya, zaten herkes konuşuyor. Bir ben bilmiyormuşum dedi. Ne bu kütüphane burada şekiller, ben sinema canavarı. Niye bunu bilmiyorsun adam? Vallahi bilmiyorum. Ne yapayım, Allah Allah. <laughs> Şimdi biliyorum, size de anlatıyorum işte. Taxi Driver! Robert De Niro. Evet. Uzun süredir aradığım bir film vardı. Blu-ray versiyonunu arıyordum. Hatta bir dükkanları gezdiğim, fırsat dükkanlarını gezdiğim bir bölümde D V D'sine denk gelmiştim ve orada şey demiştim. Ya bunu istiyorum ama bunu Blu-ray denk gelirse alacağım demiştim. D V D'sini görmüştüm. Nihayet D V D'si denk geldi arkadaşlar. Lucy! Evet. Luc Besson filmi. Tayfun! Dinle, izliyor musun? Bak sen Luc Besson'ı seversin. Yani en azından öyle hatırlıyorum.
Harika bir film ya. İzlediniz değil mi bunu? Ya izlememiş olanlar da vardır belki. Ya çekimler muhteşem. Senaryo muhteşem. Yani zaten Morgan Freeman var filmde ya. Morgan Freeman bir bilim adamını oynuyor. Nedir burada seyretmişsinizdir de seyretmemiş olanlar için başından birazcık anlatayım. Bir tane serseri it kopuk herifin birisi bu kızcağıza diyor ki ya bak bu şu çantayı şu oteldeki birine teslim etmem lazım. Teslim edersen bana bin dolar verecekler. Belli ki bir boktan bir durum var yani. Kim niye çanta içeriye götürüp bırakasın diye bin dolar versin ki sana? Kız diyor iyi götür ver o zaman diyor. Ya işte şöyle de böyle de sen götürseydin kız ne işin var benim falan derken kelepçeyle kızın koluna bağlıyor çantayı. Şerefsiz. Ahlaksız. Neyse. <coughs> Affedersiniz. Yine su almayı unuttum ya. Kız içeriye giriyor. <laughs> Ve Kore mafyasına teslim etmesi lazım çantayı. Acayip korkuyor tabii ki. <laughs> Mafya babasının odasına çıkartıyorlar kızı. Ondan sonra çantayı aç diyorlar. Bu var ya altına yapacak korkudan. O kadar korkuyor ve çok güzel oynamış ya. Neydi bu kızın ismi? Scarlett Johansson. Scarlett Johansson, Johansson okunuyor değil mi? Johansson değil, Johansson. Acayip güzel oynuyor ya. Yani gerçekten çok korkmuş bir genç kızı, genç hatunu. O kadar güzel oynuyor ki orada hayran kaldım. Koreli mafya ekibi de gerçekten Kore, tabii ki gerçekten Koreli olan ve hatta sonradan kamera arkası görüntüleri izledim. Çoğu Kore'de sinema sanatçısı ve <laughs> İngilizce de bilmiyorlar. <laughs> Aralarında ha, ha, sürekli Korece konuşuyorlar. Ne oluyor? Çantanın içinde ne var? Ne çıkıyor? Hadi o kısmını da söyleyeyim ya. Çantanın içinde bir uyuşturucu var. Tamam mı? Ondan sonra ya var ya daha anlatmaya devam edersem full spoiler olacak ya. Çantanın içinden uyuşturucu çıkıyor. Tamam mı? Ve olaylar gelişiyor. Ama uyuşturucunun ne olduğunu da söyleyeyim. Bildiğimiz herhangi bir uyuşturucu değil. Böyle mavi böyle kristalize böyle büyük büyük poşetlerin içerisinde daha deneme aşamasında böyle tuhaf bir uyuşturucu. Yeni nesil bir uyuşturucu. Ya biraz daha anlatmak istiyorum ama full spoiler olacak ya. Evet evet daha fazla anlatmayayım arkadaşlar ya. Ama e, Lucy'yi gö- görmelisiniz. Ne oluyor? Şey Morgan Freeman var demiştim değil mi? Morgan Freeman'ın ne, ne yaptığını söyledim değil mi? Bilim adamı o. Bir şekilde yolları buluşuyor. Ya bak görürsün değil mi ya? Anlatmayacağım. Vallahi anlatmayacağım. Yeter. Her zaman ne yapıyorum? Filmin başından böyle birazcık söylüyorum değil mi? Şimdi de filmin başından. Çünkü böyle anlattıkça kopacak gidecek. Eee abi bütün filmi anladık olacaksınız. Çantayı açıyor kız ve içinde uyuşturucu var. Oradan sonrasını söylemeyeceğim arkadaşlar. Bilim kurgu. Ha, onu söyleyeyim. Bu film bilim kurgu filmi. Ve üç boyutlu görselleri muhteşem.
Hem bilim kurgu hem de aksiyon filmi. Aksiyon sahneleri, kovalama sahneleri, e, silahlı çatışma sahneleri muhteşem. Yani bilim kurgu, aksiyon nasıl oluyor? İzlediğiniz zaman ikisinin kombinasyonu nasıl oluyor? Göreceksiniz. Lucy'yi mutlaka e, tavsiye ediyorum. Keşke biraz ders çalışsaydım. Bunu spoilersız nasıl anlatırım yapsaydım. Belki birazcık daha böyle içim içimi yiyor. Bir şeyler daha söylemek istiyorum filmle ilgili. Ama söylemeyeceğim. Lucy eğer izlemediyseniz acayip güzel ve heyecanlı bir film, mutlaka tavsiye ediyorum sayın seyirciler. Son bir film daha var. Sinema Canavarı üçüncü sezon yirmi beşinci bölümde <laughs> B sınıfı korku filmi. Bunu kendim için anlatıyorum. <laughs> Ve böyle şeyleri seven arkadaşlar için. Genel izleyici sıkılabilir. The Shed. <laughs> Öyle şekiller var. Bak buradaki bu ne biliyor musunuz böyle? Bu bir vampir. Tamam mı? Filmin başında ormanda avcıydı galiba herif. Tüfeği de vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bir vampir saldırıyor geceliğin sabaha karşı. Herifi ısırıyor. Ve güneş doğunca da eriyip yanıp gidiyor herif vampir. Şimdi orada birazcık şey oldum filme. <laughs> Lan oğlum yani bilmiyor mu güneşin doğacağını salak, o saatte orada onu ısıracağım diye kendini harcıyor. Ha işte ağaçların arasında bir güneş geldi, eridin oldum. İlk önce böyle bir soğudum filmden. Başında sanki hatalı başladı gibi ama yani bir vampir nasıl o kadar salak olabilir gibi bir şeye düştüm. Neyse ısırılan herif de güneşten etkilendiğini fark ediyor. Anında kanına karışıyor çünkü. Virüs mü diyelim artık. Neyse. Kanı, vampirin kanı ona karıştığı zaman o da vampirleşmeye başlıyor. Vampire dönüşmeye başlıyor. Uyanıyor işi herif. Oğlum ben de sakata geleceğim diyor. Gidiyor bir evin bahçesindeki müştemilata sığınıyor. Evin sahibi de bir dede, veteran asker ama uçmuş ve ailesini kaybetmiş bir torunu var. Ee, torununa bakıyor ama herif hasta olduğu için çocuğa da kötü davranıyor birazcık. Ulan yaşlı başlı adamsın. Aslan gibi torunun var, boylu poslu. Ya herife iyi davran da yani yakında iyice elden ayaktan düşeceğim. <laughs> Baksın sana değil mi? Kafalar çalışmıyor. Ama herif hasta tabii. Mental olarak hasta. Savaş gördüğü için büyük ihtimalle üşütmüş kafayı. Yani çocuğa böyle sanki askermiş gibi şunu yap bunu yap diye davranıyor. Orada öyle bir aile dramı var. Ama aynı zamanda bahçelerindeki shed'de yani e, müştemilatta da farkında olmadıkları bir bela var. Ve film başlıyor arkadaşlar. Ya Cem abi tavsiye ediyor musun bu filmi? <laughs> Bak B sınıfı korku filmi seviyorsanız tavsiye ediyorum. Ama Netflix'te son dönem yüksek bütçeli film seyretmek istiyorum, hadi bakalım diyorsanız bu onlardan değil. Ama güzel kotarılmış, güzel, keyifli bir film yani. Yani şey değil, böyle sıkılmıyorsun izlerken, merak ediyorsun ne olacak diye.
Tabii oyunculuk ve e, harcanan bütçe, kameralar filan bir A sınıfı film gibi değil. Ama bence ellerindeki bütçeyle iyi bir korku filmi kotarmışlar. Keyifli olmuş yani ve hatta sonuna doğru ne olacağını tahmin edemiyorsun. Beklediğimden çok daha farklı bir yöne gitti filmin sonunda. Bak spoiler vermiyorum. Sadece e, sonunu tahmin ettiğimi zannederken aslında benim düşündüğümden daha farklı bitti film. Onu söyleyebilirim size. Bence izlemelisiniz arkadaşlar. B sınıfı, A sınıfı, o ne filmlere şans veriyoruz, ne filmler görüyoruz. Ben tabii ki sinema canavarı olduğum için bunu görür görmez böyle artı on beş korku filmi, B sınıfı, o bunları hastasıyım ben. Onları çok sevdiğim için anında kaptım. Zaten şuradaki şu elemanı gördüm. Bir de şöyle telefonumdan tanıtım filmini seyrettim. Tamam dedim, bu benlik. Yani dün gecenin de filmlerinden bir tanesiydi bu. Şey, ahali yattıktan sonra tek başıma seyrettim. Sakin sakin. Gerçi başından eşim birazcık seyretti ama yarısında uykusu geldi, yattı o. Ben beğendim ya. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar. The Shed. Evet. yirmi beşinci bölümü de böylelikle <laughs> tamamlıyoruz arkadaşlar. Artık bakalım yirmi altıncı bölümde ne filmler olacak. Emin olun daha önceden hesaplanmış bir şey yok. Mesela bunu çekerken bir sonraki dört filmi ben de bilmiyorum. Ya buradan kütüphaneden bir şeyler seyrederim ya yine fırsat dükkanlarından yeni filmler yakalarsam onlara bakarız. Bir şeyler yapacağız artık. Her zaman olduğu gibi lütfen takip etmeyi, paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın ki daha fazla arkadaşlar sinema canavarına ulaşalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.